Kıyafetlerde bulunan etiketler bazen not defteri büyüklüğünde olup rahatsız edici olabilir. Bu yüzden kıyafet satın aldıktan sonra yaptığımız ilk işlerden biri genellikle bu etiketleri kesmek olur. Ancak hem kıyafetin altından belli olduğu hem de cildimize değip rahatsızlık verdiği için çıkarmak istediğimiz bu etiketler aslında oldukça önemli bilgiler içerir. Bu küçük etiketler, kıyafetlerimizi nasıl kullanmamız ve ömürlerini nasıl uzatmamız gerektiği konusunda bize ipuçları verir. Yıkama, kurutma ve ütüleme talimatlarını gösteren semboller, kıyafetin doğru şekilde bakımı için hayati önem taşır. Özellikle içinde noktalar bulunan ütü sembolü dikkat çekicidir. Peki, bu noktaların anlamını biliyor musunuz? Etikette bulunan ütü sembolü, kıyafetin hangi sıcaklıkta ütülenmesi gerektiğini gösterir. Noktaların sayısı ütünün ısısını temsil eder. Nokta sayısı arttıkça kullanılması gereken sıcaklık da artar. Bu sembollere göre tek nokta, düşük ısı en fazla 110 derece, 2 nokta, orta ısı en fazla 150 derece, 3 nokta, yüksek ısı en fazla 200 derece. Noktasız ütü sembolü, ütüleme yapılabilir ancak sıcaklık sınırı yoktur. Çarpı işareti, ütüleme yapılamaz. Bu semboller, kıyafetlerinizi doğru şekilde ütülemenize ve zarar vermeden uzun süre kullanmanıza yardımcı olur.